Kısa sürede yüzbinlerce insanın enfekte olmasına neden olan koronavirüsü ülkemizde de görüldü. Virüs hakkında çok teknik bilgiye girmeden virüsü bedenimizden ve çevremizdeki alanlardan nasıl uzak tutarız, panik yapmalı mıyız, kimler risk altında bunlardan bahsedeceğim. Çevremizdeki birçok kişi bize bir şey olmaz, önlem almak fayda etmez, herkes kaderine razı olsun ve kaderden kaçılmaz gibi söylemlerle dolaşıyor. Arkadaşlar, hepimiz insanız. Bu tür virüsler din ve ırk ayırt etmeksizin herkesi etkiler. Bu nedenle tüm dünya bu durumla mücadele edip ve olayın ciddiyetini kavramışken ülkemizde bu tür söylemlerden uzak durmamız gerekiyor. Elbette hepimiz inançlı insanlarız. Fakat tedbir bizden, takdir Allah'tan diyerek her türlü önlemi almamız gerekiyor. Bir de her zaman olduğu gibi fırsatçılar var. En küçük bir kriz ortamını fırsata dönüştüren kişilere seslenmek istiyorum. Tüm dünya insanlarının karşılaştığı bu durumdan kurtulmak için bireysel olarak değil, toplum olarak önlem almak gerekiyor. Sen şimdi o sattığın ürünü iki katına, hatta beş katına çıkarttın ya, işte onu alamayacak insanlar var. Dolayısıyla korunamayan insanlar sayesinde fırsata çevirdiğin o krizle yüzleşmeyeceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Bilakis senin o ürünleri herkesin alabileceği duruma getirmen gerekiyor ki hep birlikte üstesinden gelebilelim. Aksi halde beş kat fazla kazandığın o para pek bir işine yaramayacak. Herkes uzman olduğu alandaki hizmeti fırsata çevirirse hayat yaşanmaz hale gelir. İnan bana, insani makama ulaşmak her şeyden daha değerli. Lütfen bunun muhasebesini iyi yapalım. Alışveriş yaparken dünyanın sonu gelmiş gibi hareket etmek bize bir şey kazandırmaz. Herkes alışverişini yaparken panik haliyle değil, rutin bir şekilde yapmalı ve ihtiyacı kadar almalı. Zaten ülkemizde ciddi bir salgın bulunmuyor ve gereksiz panik durumlarından kaçınalım. Aksi bir durumda virüsten değil, panik durumundan daha çok zarar görürüz. Vücudumuz sandığımız kadar zayıf değil. Tam aksine, olağanüstü bir savunma mekanizmasına sahip. Vücudunuzu hafife almayın. Zaten her an milyonlarca virüs ve bakteri ile karşılaşıyoruz. Ve vücudumuz bizim haberimiz dahi olmadan önlemini alıyor ve amacına uygun bir şekilde hareket ediyor. Bizler narin varlıklarız. Ancak muhteşem özelliklerle donatılmışız. Bu nedenle sanıldığının aksine herkes bu durumu tıpkı nezle, grip gibi çok rahat bir şekilde atlatacaktır.
Yapılması gerekenler çok basit. Ellerimizi yıkamak birinci korunma yöntemi. Eğer yıkayacak pozisyonda değilseniz kolonya ya da diğer dezenfektanlarla sterilize etmelisiniz. Ve mümkün olduğunca ellerimizi kurulamalıyız. Çünkü nemli ortamlar virüsler için uygun ortam hazırlıyor. Virüsün bulaşma yolu ise gözler, burun ve ağızdan geçiyor. Bu nedenle ellerimizi temizlemeden bu bölgelere dokunmaktan kaçınmalıyız. Öksürürken, hapşırırken avuçlarımıza değil, kolumuzun iç tarafına, yani dirsek içine doğru bu eylemi yapmalıyız. Böylece bir yerlere dokunduğumuzda virüslerin yayılmasını önlemiş oluruz. Üzerimizdeki kıyafeti yıkadığımızda ise virüsten tamamen arınmış olacaktır. Çünkü virüsler temizlik maddelerine karşı çok çaresizler ve hemen ölüyorlar. Dolayısıyla aynı temizlik işlemlerini çevrenizdeki eşyalara ve sık dokunduğunuz yüzeylere de yapmalısınız. Mümkün olduğunca kapalı alanlardan uzak durmalı ve fiziksel temas halinde selamlaşmayı en azından durumu atlatana kadar ertelemeliyiz. Çünkü bulaşıcılık bu şekilde kat kat artıyor. Lütfen bir şey olmaz deyip bu durumu hafife almayın. Uzmanlar maske kullanmanın bir yarar sağlamadığını, aksine zararı olduğunu belirtiyorlar. Hasta değilseniz eğer maske kullanmanın bir yararı yok. Hastaysanız eğer başkalarını bulaştırmamak için maske kullanmalısınız. Ya da kapalı bir ortama girerken kısa süreliğine maske takılabilir. Ancak sağlıklı birinin bütün gün maskeyle dolaşması pek bir işe yaramıyor. Tam aksine bütün gün nefes alıp verdiğiniz için maskede bakteri oluşuyor. Birçok yerde dolaşan hurafelere inanmayın. Alanında uzman kişilerin yaptığı açıklamaları dikkate alın. Kelle paça çorbası beslenmek için iyi bir çözüm. Gargara yapmak, ağzımızı temizlemek için iyi bir çözüm. Ancak bu virüsü yok etmek için bir çözüm değil. Çünkü virüsün herhangi bir tedavisi şimdilik yok. Bu nedenle önce kendinize güvenin ve gerekli önlemleri aldıktan sonra işi vücudunuzun savunma sistemine bırakın. O sizi korumak için her şeyi yapacaktır. Vitamin takviyelerine yüklenmeyin. Çünkü vücudunuzda eğer vitamin ihtiyacı yoksa ve doktorunuz önermediyse aldığınız herhangi bir vitamin takviyesi hiçbir işe yaramayacak. Yani daha fazla vitamin takviyesi daha fazla bağışıklık demek değildir. Antibiyotik alımı sizi virüslerden korumaz. Bu nedenle gereksiz antibiyotik alımından uzak durmalısınız. Sıcak havalarda ve sıcak ortamda virüsün etkisiz olabileceği inancı çok yaygın. Ancak koronavirüs ailesinden MERS virüsü de benzer şekilde sıcağa dayanıklı. Dolayısıyla birçok sıcak iklime sahip bölgelerde de koronavirüse rastlandığı için bu bilginin yanlış olduğu konusunda birçok uzman tarafından açıklamalar yapılıyor. Lütfen gereksiz ve panik oluşturacak konuşmalardan ve paylaşımlardan uzak duralım.
Böyle zamanlarda en küçük bir habere bile herkes koşulsuz inanıyor. Dolayısıyla henüz yeni karşılaştığımız bu durumu daha kötü hale getirmekten başka bir işe yaramaz. Genellikle yaşlı nüfusu etkiliyor. Ayrıca diyabet, akciğer hastalığı, kalp ve damar hastalığı bulunan kişileri daha fazla etkiliyor. Bu nedenle annelerimiz, babalarımız ve kardeşlerimiz için endişe yaratıyor. Bu nedenle endişeye mahal verecek söylemlerden kaçınmalıyız.